Mevsim ilkbahar. Sebzelerin en güzeli burada. Zamanı geldi. Mevsim enginar mevsimi. Hasan günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, topla, toplamaya başlamışsınız. Ben de sepetimi alıp geldim.
Evet.
Ne zamandır topluyorsunuz bunları? Yani ne zaman hazır oldu hasat?
Hasada baş hasata başlayalım. Bir, bir buçuk hafta oldu.
Ha, daha yeni.
Enginar bir çiçeğin kapalı şekli. Aslında bir kapalı bir papatyagillerden bir çiçek.
Tabii tabii evet tabii. Ha, papatyagil peki.
Evet. Şimdi bütün aslında çiçeği de içinde kapalı bir haznenin içinde aslında bir çiçek açılacak bir çiçek olacak.
Hı hı.
Biz çiçek olmadan tüketiyoruz.
Evet. Okey. Bunun türü ne?
Sakız cinsi enginar.
Sakız cinsi. Peki sakız, şimdi cunda enginarı denen, yani hep cunda enginarı, cunda enginarı diyoruz.
Evet.
Ee, bir de sakız diyoruz. İkisi aslında aynı şey mi?
Aynı şey. Bizim enginarımızın sadece bu dış yapraklarını atıyorsunuz.
Evet.
Bu kadar. Gerisinde şöyle bırakayım. Beyazlamaya başlayan kısmını üzerinde bırakıyorsunuz.
Evet.
Burası yenebilir kısmı.
Ha, anladım. Ee, kırıyorsun. Daha evvel tamamını alıyordun.
Bizim pişmeyen kısmı burası.
Daha evvel ilk aldın.
İlk bir sırayı aldım.
Şimdi bunları üstünde bırakıyorsun.
Evet.
Ha. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Enginar bana göre Türk mutfağı dediğimiz, Anadolu mutfakları, İstanbul mutfağı hepsi bir arada. Türk mutfağı dediğimiz yemek e, kültürünün en iyi zamanı tabii ki ilkbahar. Çünkü ilkbaharda niye? Kuzu var, oğlak var, tabii ki enginar var, e, bakla var, bezelye var. Her şeyin böyle pırtladığı, yeşil olduğu, yabani otların çok olduğu, her şeyin en iyi olduğu zaman. Ezgi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tam zamanında geldin, enginarları topluyorum. Evet evet, şahane. İster Bayrampaşa olsun, ister sakız olsun, ister kabuklu olsun, ister çanak olsun, ne ister körpecik olsun, ister kocaman olsun, ne olursa olsun enginar hem sağlık için çok faydalı, karaciğerin birebir dostu, malum biliniyor zaten. E, ama lezzeti de olağanüstü ve mutfağımızın vazgeçilmezi. Ne olursa olsun, ne şekil olursa olsun, hangi bölgeden gelirse gelsin enginar yemek lazım, enginar pişirmek lazım. Başka türlüsü mümkün değil. Cunda usulü enginar. Bu lokantalarında da yaptıkları bir enginar ve yani enginarın olabilecek en basit şekli ama en güzel şekli. Dolayısıyla şimdi Ezgi de buradayken Cunda usulü enginar.
Evet.
Tamam. Limon gelirse alayım mı? İçinde kalsın mı?
Alalım bence.
Acımaz.
Evet.
Peki. O zaman Evet, bahçenin enginarları da küçük küçük kızartma yapmak üzere hazırlandı. Birazdan enginar ziyafetine hazırız. Bunları da unlu, limonlu suda tutuyoruz ki kararmasınlar. Sonra buradaki yağda kızartacağım. Öbürünün de altını açacağım. O da buharda pişecek. Soslar da hazır. Sofra kurabilirim misafirler gelmeden. Enginar mevsimi yılın en güzel mevsimi. Bahar oluşu elbette ama aslında yemek olarak Türk mutfağının en üst noktası olduğu bir yer. E, kuzusu, enginarı, baklası, sultani bezelyesi, e, her şeyin fışkırdığı, bereketin bol olduğu bir dönem. Dolayısıyla biraz da belki onun da verdiği bir coşkuyla e, enginar çok özel bir sebze.